Merhaba sevgili boğa burçları, yükseleni boğa olan arkadaşlar. Sizin için yeni yıl açılımı yaptım. Sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Falıma başlamadan önce kanalıma gelip beni ziyaret eden 8370 kişiye, bana abone olan herkese, yorum yapan herkese çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Sizinle büyüyüp sizinle yukarılara kadar geleceğiz arkadaşlar. Neyse, teşekkürümü de ettikten sonra boğalar için ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız arkadaşlar. Arkadaşlar yeni yıl 2024 sizin için böyle soru işaretlerinin ve zihninizin derinliklerindeki endişeleri yok etmek için zamanın başladığını gösteriyor kahve telveleriniz. Böyle eşinizle evli olanlar için konuşuyorum. Böyle elini tutmuşsunuz, sanki sizin elinizi tutmuş, sanki parmağınıza yüzük takıyormuş gibi arkadaşlar. Böyle bu telvedeki bu görüntü manevi nikah anlamına geliyor arkadaşlar ve şöyle yorumluyorum ben bunu. Eskileri yad edeceksiniz, birlikte zaman geçireceksiniz, güzel anlarınızı tekrarlayacaksınız, sevginizin katlandığı zamanları tecrübe edeceksiniz tekrardan ve aklınızda yer yer kemiren bazı endişelerden de kurtulacaksınız arkadaşlar. Bugün cuma arkadaşlar, falınıza baktığım günlerden ve bugün huzursuz hissediyorsunuz kendinize. Bu huzursuzluk size kötü bir şey getirmesin aklınıza. Birkaç güne kadar çok mutlu olacağınız bir haber alabilirsiniz. Telveleriniz öyle diyor. Aklınızda olan bir şeyi hızla hayata geçireceğinizi öngörüyor telvelerim. Yine evli olanlar için söylüyorum. Eşinizin bazı çekingenlikleri olabilir ama Ocak ayının ortalarında hem onu ikna edeceğinizi hem de zor olan ilk adımı atacağınızı düşünüyorum. Bundan 5 ay sonra, yani Mayıs ayında da çok doğru bir iş yaptığınızı göreceksiniz arkadaşlar. İsminde iki ünlü harf olan, eşinden ayrılacak olan bir dostunuz yüzünden eşinizle ters düşebilirsiniz. Telveriniz öyle gösteriyor. Sanırım bunun sebebi de o kişiyle dostluğunuzu sürdürmekte kararlı olmanız olacak. Bence pire için yorgan yakmamalısınız. Eşiniz size konuşmayın diyorsa da konuşmayın, görüşmeyin diyorsa da görüşmeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir ağaç görüyorum. Ağacın kökleri yukarıdan, dalları böyle aşağı inmiş ve meyveleri hiç tükenmiyormuş gibi gözüküyor böyle. Bu tuba ağacı gibi bir şey arkadaşlar. Böylesi bir anlamlı görselinde falınızda hayat bulmuş olması harika değil mi sevgili arkadaşlarım? Tuba ağacının sembolünün elinizin değdiğin her şeyin bereketinin artacağını ifadesi olduğunu düşünüyorum. Gelecek günlerinizde her dara düştüğünüzde kapınıza yeni bir fırsat çalabilir. Arkadaşlar devam edelim falınıza. Ya böyle elinizde olsa neredeyse onun gibi zenginden alıp fakire verirsiniz modundasınız ama kendinizi ancak geçindirdiğinizi görüyorum. Arkadaşlar ne de olsa hayat pahalı, geçim zor. Böyle yani harcamalarınıza ya da insanlara yardım ederken ki elinizin bolluğuna biraz dikkat edin. Bekarlar için arkadaşlar konuşuyorum şu anda. 2 ay içerisinde bir ile tanışacaksınız. Tanıştığınız kişi talihsiz bir evlilik geçirmiş. 2 yıl önce eşinden ayrılmış olabilir. İsminde F harfi görüyorum. Yolunuz bu süreçte kesişecek arkadaşlar o kişiyle. Ocak ayını geride bıraktıktan sonra şanslı bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Kahve telveleriniz öyle söylüyor. Dediğim gibi 2024 yılı boğa ve yükseleni boğa burcu olan arkadaşlar için sağlık, bereket yılı olarak öne çıkıyor. İlişkiler, maddiyat ve sağlıktan yana yüzünüz gülecek. Canım arkadaşlarım. Ya içinizde böyle sebepsizlik bir huzursuzluk duyuyorsunuz gibi gözüküyor. Belki bir sebebi vardır ama sizin büyüttüğünüz kadar da olmayabilir arkadaşlar. Kahve telvelerinizde böyle bir huzursuzluk çıkmış. Böyle yakın çevrenizde birkaç kişiyle güzel bir gelişmenin sevincini yaşayacaksınız. Aynı zamanda da bu sevinci paylaştığınız kişilerden birinin de kıskançlığına içten içe maruz kalacağınızı gösteriyor. İçin içe hasetleniyor arkadaşlar. Tabii size belli etmiyor. O ayrı mesele. Devam ediyorum. Bir konuda kararlı bir duruş sergiliyorsunuz ve bunun karşılığınızı alacağınızı gösteriyor. Deyim yerindeyse hakkınızı söküp alacaksınız. Boğa burçlarım, yükseleni boğa olan arkadaşlar.
Böyle sizi kararsız bırakan ve sürekli değişmekte olan düşünceleriniz yavaş yavaş yoluna girecek canım arkadaşlarım. Kahve telveleriniz de bu şekilde bize mesajlar veriyor. Bu yıl köklü değişimlere imza atabileceğinizi söylüyor kahve telveleriniz. Devam ediyorum. Bakıyorum arkadaşlar, burada biraz sessizlik oluyor arada ama fincana baktığım için. Önümüzde iki ayrı kısmet sergilenecek arkadaşlar. Bu kısmetler eriştiğiniz güç sayesinde daha da parlayıp çoğalacak. Bu durum özellikle sadece sizi değil, çevrenizdeki birçok insanı da olumlu etki yaratacak. Demek ki güzel şeyler olacak arkadaşlar. Yani böyle değişimler eşiğine geleceğinizi ve bunu yapmaktan çekeceğinizi görüyorum telvelerinizde. Bu hayatınızın maddi alanlarında yönelik bir değişim de olabilir arkadaşlar. Ama bence siz düşünmenize rağmen o adımı da atmayacağınızı söylüyor kahvedeki telveleriniz. Dediğim gibi 2024 yılı her tarafında böyle telvelerinizin her tarafında bereketin artacağını söylüyor. İnşallah arkadaşlar, ben de boğa burcuyum. İnşallah bereketimiz artar. Evimize sağlık, mutluluk, huzur gelir. En başta sağlık ve huzur istiyoruz ki para her şekilde hanemize gelir arkadaşlar. Böyle hayatınızı iyileştirmek için ve çeki düzen vermek için kendi adınıza bazı yeni kararlar almanın arifesinde olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii çözümü yanlış yerlerde aradığınızı da görüyorum. Doğru çözümü ulaşmak için de büyük adımlarda atacaksınız. Şu anda o düşündüğünüz yerlerde çözüm değil. Kolay pes eden insanlardan değilsiniz arkadaşlar. Ferah günlerin işareti falınızda gözüküyor. Arkadaşlar bu kadar. İnşallah faldan memnun kalmışsınızdır. Sürçülisan ettiysem affola. Başka fallarda görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.